Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir açıortay sorusuyla sizinle karşınızdayım. Siz hazırsanız, ben hazırsam o halde ne duruyoruz? Arkadaşlar bu soruyu çözmeye başlayalım. B D açıortay, evet açıortay. Ee, D E dik, A B verilmiş arkadaşlar. A B eşittir B C artı iki santim. Yani bu kol bu koldan iki santim daha fazlaymış arkadaşlar. Onu anladık. A D on santim, A E sekiz santim. Yukarıda verilenlere göre X kaç santimetredir diye soruyor arkadaşlar. Bir kere arkadaşlar şuradaki sekiz hipotenüs uzunluğun karşısı on ise şurası altı sekiz on özel üçgenimizden şurası oldu. Şimdi buradaki B D'miz açıortay olduğu için arkadaşlar, şurası açıortay olduğu için sevgili gençler, şu açıortay olduğu için açıortayda kollara indirmiş olduğumuz dikmeler uzunlukları birbirine eşittir. Yani ben buradan böyle e, soruda şu dikme indirmişse şuradan ben de bir tane ne yapıyorum arkadaşlar? Dikme indiriyorum. Şu şekilde dikmeyi indirdim sevgili gençler. E şurası altı ise şurası altı. Açıortaydan kolları indirmiş olduğunuz dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. Şimdi geliyorum şuradaki bilgiyi kullanmaya. Şimdi şuradaki ara, şu arada kalan uzunluk U dersek şuradaki kalan uzunluk da U olacaktır. Şimdi diyor ki şu parça şu parçadan iki santim fazla. Yani şunu nasıl anlıyorum? Şuraya Y dersem şu A B yerine arkadaşlar sekiz artı evet sekiz artı U diyelim. Eşittir. B C yerine arkadaşlar U artı Y diyelim ve bir tane de artı iki, soruda gelen artı iki. Şimdi şu U'lar birbirini götürecektir. U'lar birbirini götürecektir. sekiz eşittir Y artı ikiden Y'mizi de ne bulduk? altı bulduk. Arkadaşlar şuradaki Y'miz de altı. Şimdi dikkat. Şuradan altı, bir kenarımız altı ve hipotenüs uzunluğun karşısındaki uzunluk x birim. O halde arkadaşlar Pisagor'u uygulayacak olursak x kare eşittir altının karesi artı altının karesi. X kare eşittir otuz altı artı otuz altı. X kare eşittir yetmiş iki. X de buradan altı kök iki diye çıkacaktır ki aradığımız cevap Denizli'dir. Evet gençler, güzel bir açıortay sorusu. Ee, bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.